Merhabalar, iyi akşamlar, iyi geceler. Edirne'den İstanbul'a bir rota. Beyazlar içinde beyaz bir şapka. Sonrasında mavi bir renk, mavi bir şapka. Tabii ki uzun kollu, yıldızlı Van Gölü forması. Edirne'den İstanbul'a kadar 16 tane işaretlenmiş yer, gezilecek yer. Köfte yemek, Ayasofya, özellikle Ayasofya, Vize, Saray, yani orada bir yerde Ayasofya var ve diğer gezilecek yerler. 250 kilometre civarında 5 günle 7 gün arasında rotayı çıkarmayı istiyorum. İşte yeşilliklerden geçiyorsun, yeşillik alanlar var, yol birazcık dar, emniyet şeridi yok. Ona göre planlamalar yapmak gerekiyor. Göletler var. Yani 15 tane 20 tane gölet var. En önemli şey, önce Mudanya Bandırma'yı mı başlayacağım önce, yoksa önce Edirne'ye mi başlayacağım? Yazı tura attım. 3 tane parayı birden attım. Üçü de tura geldi. Dedim ki tura gelirse Mudanya'ya başlayacağım. Bakalım Mudanya'ya mı başlayacağız yoksa Edirne'ye mi başlayacağız? Peki bu Edirne'den sonra Mudanya. Mudanya rotası 30'a yakın işaret var. Trilye'de kiliseler var, Trilye'de taş ev var, taş mektep var, tabut ev var. Ve diğerleri Esence, Eğerce, Haydar, Akçasu, Susurluk, Kurşunlu, Longozlar ve benim isteğim, hayalim olan toprak yol, oradaki sahilin kenarından giden İvan Koyu, orada gemiyi kaynak, yani geminin demirini parçalıyorlar. Bu şekilde bir rota var. Niye ben bu videoyu çekiyorum? Turdan önce, turdan sonra.
Planladıklarım ile planladıklarımın sonrasında tura çıkıyoruz. Burayı gezeceğiz, burada kalacağız, burayı göreceğiz. Bizim amacımız, gayemiz bisiklet sürmek. Bisiklet sürmek değil, gezmek, görmek, hatıralar oluşturmak. Bizden sonra gelecek olan bisikletli arkadaşlara, turculara bilgiler, detaylar, teferruatlar kenara böyle iğneyle kuyu kazar gibi bir şey bırakmak. Buradan bütün eşe dosta selam olsun. Necim Uçar'dan diğer arkadaşlara kadar, diğer diğer arkadaş dostlara kadar selam olsun. Konuyu çok derinleştirmek istemiyorum. Maalesef yani bir dayanışma içinde değiller bisiklet camiası, turcular. Yani fazla derinleştirmek istemiyorum. Birincisi İznik Gölü turu Ramazan Bayramı'nda çok şükür yaptık. Kurban Bayramı geldi. Edirne var. Mudanya Bandırma var. 2 tane tur. 2021 yılında Batı Karadeniz turunu yaptık. Kurban ayında. Bu sene 2022 Kurban ayı dediğimiz gibi Edirne ve Mudanya 2 tane tur var. Büyük turlar niye bende değişik duygu ve düşünceler oluşturuyor? Belim ağrıyor, diz kapağım ağrıyor. Yani günde 30 kilometre, 20 kilometre ile 60-70 kilometre yapmıyorsun. Ona göre tur uzun gidiyor. Yani bağırsakların bozuluyor, sırtın ağrıyor, ayakların ağrıyor, gücün kalmıyor falan. Böyle değişik olaylar içinde kalıyorsun. Tek başına tura çıktığın zaman motivasyonun hem iyi hem kötü. İki kişi ve daha fazla olduğun zaman belki de hırslanıyorsun, muhabbet sohbet oluyor, daha böyle motivasyonlu bir şekilde gidiyorsun, güdülüyorsun kendini. Tek kişi olduğun zaman kendini güdülemiyorsun. Yani hani hadi gideyim falan, saldırayım falan demiyorsun. Bir ihtimal müziklerle bunu yapmaya çalışıyorsun. Şapka takıyorsun. Dediğimiz gibi şapka taktığın zaman Avrupa'da araştırılmış. Aman diyor zaten 5 sene önceye kadar falan bütün dünyayı gezenler kask falan takmıyordu. Son 2 yıldan beri aşırı aşırı bir şekilde kask taktırılıyor, takıyorlar. Taktığı kasklar da böyle hani plastik kova falan değil yani. 500 lira, 2000 lira falan diye oynar. Tabii yine takmayan insanlar da çok var yani. Şapka takıyorlar falan filan. Çünkü günlerce bisiklet süreceksin. Yani iyisi kötüsü var bu işin.
Keşke mesele sadece kask takmakta olsa. Evet, bu videoda böyle olsun. Dua edin.